Kaptan, ne diyorsun, olacak gibi mi ya bu?
Şevkat bu araba biraz zor yürür.
Ulan söyledik bu külüstürle yola çıkılmaz diye, yolda kalır diye.
Ah ulan, nereden bindik şuna? Yazık be, maç kaçıyor maç.
Lan oğlum tamam, bakacağız bir çaresine ya.
Ne yapalım, koşsak mı? Belki yetişiriz maça.
He koşak, he koşarak gidek maça, lafa bak. Tamam ben bakıyorum bir çaresine, tamam.
Hadi biz de gidelim şehirlere doğru.
Kardeş kolay gelsin.
Sağ ol.
Ya e, buralarda otobüs falan e, tamir ettirebileceğimiz bir usta falan bulabilir miyiz ya?
Bir sorayım istersen. Otobüs derken marka model nasıl?
Yani işte eski ya. yetmiş model falandır ya.
Vallahi onu İstanbul'dan usta getirtmen gerekiyor.
Ya kardeş biz zaten İstanbul'dan geliyoruz ya. Deplasmana gidecektik, geç kaldık. Bizim acil bir usta ayarla. Bu otobüsün sahibi kim?
Bilmiyorum vallahi.
Ee, o zaman ya buraya koyduğuna göre herhalde bu hareket edecektir. Ben, ben bakayım, belki telefon falan bırakmıştır.
Bak istiyorsan.
Tamam, hadi kolay gelsin, sağ ol.
Sağ ol.
Lan bir telefon telefon bir şey yazmadınız mı ya?
Otobüs!
Alo! Kaptan! Muavin!
Resmi araç geliyor, otobüsü çek. Otobüsü çek, otobüsü.
Araç benim... Ben...
Devam et abi, devam et.
Yok yok. Ara...
Devam et.
Tamam.
Binanın önünü kapatma, devam et.
Ama... Ar...
Ya devam et, binanın önünü kapatma. Çekerim bak arabanı.
Tövbe yarabbim.
Alırım arabanı, çek.
Tamam.
Yürü be! Binin lan binin! Binin binin! Aslan gel.
Oğlum dur. Araç, araç benim değil. Bir dakika. Bir ara... Dur, dur. Yok. Hayır, binmeyin. Binmeyin, binmeyin oğlum, binmeyin. Lan bizim değil otobüs. Lan otobüs bizim.
Helal helal helal.
Bizim değil. Lan, lan helal helal.
Yürü be! Yürü be! Götürüyorlar otobüsü ya. Otobüs yok. Otobüs gidiyor.
Allah kahretsin be. Otobüsü götürüyorlar ya.
Otobüs gitti.
Otobüsü çaldılar.
Çektim onu.
Çalacak otobüs mü yoktu oğlum? Başka otobüs bulamadın mı?
Komiserim anlattım ya, ben çalmadım ya. Ekip otosu hani devam et, devam et deyince ben hani memur arkadaşa yardım etmek maksadıyla.
Tamam orasını biliyoruz, devam et.
Ha şimdi başka otobüs bulamadım mı dediniz ya. Bulamadım. Yani baktım bulamadım. Bir o vardı, ben de onun şoförünü arıyordum zaten.
Taraftarı niye taşıdın?
Ya işte ben e, otobüsü götürünce arkadaşlar onlara otobüs tahsis ettim zannetti. Anlatmaya çalıştım ama dinlemediler. Zaten bir dakika içinde doldurdular otobüsü.
Üstelik ehliyetin de yokmuş.
Evet yok. Yok e, ama ben zaten e, otobüsü kullanmadım. Yani işte bir tek o arkadaş hani devam et deyince az bir şey.
Bu gece burada misafirsin, rahat et.
Olur, e, olur. Zaten e, maç da kaçtı.
Daha çok maç kaçacak, çok. Hırsızlık var, ehliyetsiz araç kullanmak var.
Ama komiserim alınıyorum bakın hala hırsızlık diyorsunuz ya.
Ya sus! Ümre'ye gidecek kafilenin otobüsünü onlar namazdayken al, taraftarı doldur, maça götür. Ulan karşımda yalan söyleme bari be.
Haklısınız komiserim, kusura bakmayın e, alışkanlıktan. Ben e, bir hanıma telefon edebilir miyim? Yeni evliyim de ben, merak etmesin.
Etmez etmez. Öğrenmiştir mutlaka. Televizyonlarda birinci habersin. Gözün aydın. Aferin oğlum. Tamam git dışarıda telefonunu ne yapacaksan yapıyorum.
Sağ olun.
Ne oldu? Bitti mi maç?
Bilmem yani bitmiştir herhalde ya da uzatmalar falan oynanıyordur yani.
Nasıl yani? Sen maçta değil misin?
Yok, e, yolda otobüs arızalandı da.
Oh canıma değsin. Yolda mı kaldın?
Yok, yolda kalmadık. Ee, başka bir yerde kaldık. Yani onun bir çaresini bulduk da... E, şimdi ben bu gece başka bir yerde kalacağım. Yani bir kalma durumu var. Da yarına da Allah kerim bakalım.
Nerede kalıyorsun ya? Kimde kalıyorsun sen?
Ee, <clears throat> bizim bir komiser abi var da o çok ısrar etti. İlla kal, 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 kal diye. Ben de hani onu şey yapamadım. Bu gece burada kalacağım o yüzden.
Sen karakolda mısın? Ses tonun da öyle geliyor.
Ses tonum o şeyden o <clears throat> tezahürat falan ettik ya ondan ses tonum öyle gelmiştir sana. Yani e, Ses tonu itibariyle maç kaynaklı diyelim. Ee, konaklama itibariyle de evet sonuç e, doğru e, karakol diyebiliriz.
Tamam karakoldasın anladım. Ne yaptın yine?
Ya yok bir şey. E, işte ben bir otobüsü ödünç almak durumunda kaldım. O da hacı kafilesini Umre'ye götüren otobüsmüş. Haberlere falan çıkmışız ya. E şimdi ben komiser abiye de ben salıver desem adam zor durumda kalacak. O yüzden bu gecelik burada kalayım. Yarına bakacağız, şey yapacağım.
Hangi karakoldasın? Geleyim mi ben?
Yok yok, hiç gelmene gerek yok. Ben yarın geleceğim inşallah.
İyi tamam görüşürüz.
Hadi gidelim.
Gidelim. Beyler uslu durun ha. Tamam, taşkınlık yaratmayın.
Merhaba.
Şevkat Yerimdar, Esin Uçar Yerimdar.
Biri benim, biri de eşim.
Bunlar sizin. Birisi sizin adınıza, diğeri de eşinizin adına.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
İyi çalışmalar, sağ olun.
Esin, kim geldi kızım?
Kurye geldi ya. İki tane zarf getirmiş.
Ne getirmiş, kime getirmiş?
Ya Şevkat'le bana resmi bir şeye benziyor ama bilmiyorum, açmadım.
Ay açıp okusana.
Al işte.
Ne oldu?
Önemli bir şey değil ya. Israr.
Ay ne yazıyor kızım? Söylesene, meraktan çatlayacağım şimdi.
Şevkat'e akıl sağlığı yerinde değildir raporu vermişler. İsterseniz evliliğinizi iptal edebilirsiniz diyor.
Aman diyeyim, sakın ha. Esin, sakın ha. Tamam mı yavrum?
Bu da Şevkat'in dört gözle beklediği kırk altı raporu herhalde. Gelince bakar artık doya doya. Hadi görüşürüz.
İyi tamam, kırk altı. Ay Esin sakın ha. Tüh tüh tüh.
Şevkat, komiser seni bekliyor.
Hayırdır?
Yazı gelmiş hakkında. Serbest kalıyorsun.
Ha, kulüp yazı gönderdi herhalde. Hadi Allah kurtarsın.
Yeni kanuna göre otuz ikinci madde ama eski kanununda adı var değil mi? kırk altı rapor nedir biliyorsun?
Biliyorum.
Hadi yırttın gene. Sürücü ehliyetin yoktu, artık cezai ehliyetin de olmayacak.
Allah mı? <laughs> Vallahi Hızır gibi yetişti ha.
Ya sevinip durma şurada, ver bana.
Ben e, öyle tam böyle zamanlama güzel olunca ben böyle istemsiz bir tebessüm oldu, kusura bakmayın.
Akıl sağlığın yerine gelene kadar cezai ehliyetin yok. Ama biliyorsun değil mi? Hiçbir stada girişin de olmayacak.
Niye? Ya ben suçu trafikte işledim. Trafikten men edin. Statta taşkınlık yapmadım ki. Niye stat'tan men Ha, tamam da komiserim yani siz de önce kırk altıyı veriyorsunuz, ondan sonra deli ediyorsunuz adamı ya.
Kes! Ya bağırıp durma. Burada bir tek ben bağırırım.
Doğru, haklısınız. Kusura bakmayın işte yaptım.
Hadi çıkabilirsin, yürü.
Tamam, sağ olun.
Emanetten al neyin varsa da.
Tamam. Ya ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya? Lütfen ama bak lütfen. Abla lütfen saçmalamayın. Ne imzası lan sen sabah yaygara koparttıydın orada. Yürü git. Çık. Çık. Vallahi bak o çubuğu kırarım belinde senin. Yürü git. Lan hasta etmeyin ya. Lütfen hasta etmeyin ya. Oğlum. Adamın asabını bozmayın. Yürüyün gidin lan.
Abla bir çek abla ya. Oğlum ne yapıyorsun lan sen burada?
Çıksana artık.
Çekil lan. Çekil, türbe mi lan bura? Allah Allah. Şevoş.
Ne yapıyorsun oğlum? Sen de mi, sen de mi imza? Ayıptır be.
Oğlum sen manyak mısın ya? Sen delirdin mi, kafayı mı yedin lan? Lan ne imzası lan? Bu yumurta siparişi veren adamın adresi lan bu.
Helal tamam.
Oldu. Popstar aşığı kızlar gibi göbeğime at imzayı istersen.
Ama hadi yürü git.
Ata ağızlı. Kardeşim bir çekilin bak, benim canımı bak.
Şuradan dört kol yumurtası al bakayım hadi.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
İyi günler Hanife abla. Cümlemizi sağ ol. Ne oluyor lan? O ne oğlum? O nasıl bir araba ya?
Kim lan?
Lan bu. Ne iş?
Oha usta bu ne? Uzay aracı yaklaştı.
Millette para çok herhalde.
Vay, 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 vay. Arabaya bak, araba değil tank anasını satayım be. Ay! Şşt. Ya ya.
Devam et lan.
Ha, bırak bu işleri. Bu ne arkadaş be ya? Hep Şevkat'in dükkanının önünde duruyor bu arabalar. Hep Şevkat'in dükkanının önünde. Bir tanesi de benim dükkanın önünde dursa dişimi kıracağım yemin ederim ha.
Abisinin bu holdinge geri mi dönüyor ya?
Dönerse dönsün bize ne be ya? Artık o bizi tanımaz ben sana söyleyeyim. Vallahi medyayı falan da hep böyle peşinde niye koşturuyor biliyor musun? Rakip yaratıyor, böyle fiyatı arttırıyor. En çok fiyatı kim verirse ona verecek röportajı bu Şevkat, söyleyeyim size.
Attın ha, iyice attın. Tamamen yazdın şimdi Cuma Usta.
Ne yazacağım be ya? Kendi fikrimce yani. Ben olsam öyle yapardım. Cilalı, koş bakalım şunlara çay götür. İçeride ne konuşuyorlar öğren gel. Yan masadan gönderdiler falan de. Hadi bakalım.
Cilalı, kal olduğun yerde canım. Lan sen kimin parasıyla kimin çayını kime ısmarlıyorsun ya? Önce sen kendi içtiğin çayların parasını öde.
Tamam be ya, tamam. Meraktan çatlayın patlayın burada.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Hayırdır kardeş? Sen hangi gazeteden geliyorsun?
Ben gazeteci değilim. Ben film çekiyorum. Sana film teklifi yapmaya geldim. Bizzat kendim geldim. Eğer istersen sözleşme yapalım. Nakit yüz bin lira teklif ediyorum.
Dalga mı geçiyorsun kardeş? Ha? Kamera şakası falan mı yapıyorsun? İyice çıldırdınız ha. Benim derdim bana yeter kardeşim. Yürü git hadi tamam.
Tamam, yüz elli bin olsun.
Ya mevzu para değil kardeşim. Bak piyasada bir sürü gencecik çocuk var. Okulunu okumuş bilmem ne yapmış. Git onları oynat. Mankenler var onları oynat. Allah Allah. Ben yumurtacıyım kardeşim. Ha yumurta lazımsa ben sana vereyim. Bak uçan tavuk yumurtası var, kaçan tavuk var, koşan var, agresifi var, uysalı var. Lazım mı yumurta?
Bana yumurta değil, bana star lazım.
Kardeş hadi yürü git işine bak hadi. Hadi benim asabımı bozma, benim derdim bana yeter hadi.
Ben yine kartımı bırakayım sana. Fikrini değiştirirsen ararsın.
İyi günler, kolay gelsin.
İyi günler.
Usta ya.
Konuşma.
Beyler olaya gelin. Ustama yüz elli bin lira teklif ettiler. Ne?
Oha! Hay be!
O kadar para var mı piyasada be ya?
Varmış demek ki abi ya.
Selam Şevkat. Gel bir çay içelim.
Yok çay mı? Ne çay Allah'ını seversen yürü git ya. İçmiyorum çay may.
Beyler.
Ay. Ha.
Şevkat'in sinirleri tepesinde. Ne olduğunu bilen var mı?
Fazla para stres yapmıştır be. Aynı para bende olsa bütün mafsallarım gevşer diye yemin ediyorum.
Ne parası?
yüz elli bin T L ateşlemişler ata ağızlıya.
Hop hop hop. Kim ateşlemiş? Banka mı?
Yok abi banka değil. Bir filme başrol teklif ettiler.
Ne?
Ne? Ama kabul etmedi işte.
Ay vallahi bildiğin süzme salak bu Şevkat be ya.
Kardeşim böyle bir şey olabilir mi ya? Ha soruyorum size, böyle bir şey olabilir mi ya? İnsanlar bir yerlerini yırtıyor affedersin ünlü olabilmek için. Bu gelen teklif elinin tersiyle itiyor ya.
Yanılıyorsun Selami. Elinin tersiyle itmiyor. İçindeki sesi dinliyor. Gerçi siz bilmezsiniz. Siz sadece etraftaki sesleri işitirsiniz ama insanın içinde bir ses vardır ve her zaman doğruyu söyler. Yeter ki kulak vermesini bil. Bak Selami, bazen hayattaki fırsatlar çok can canlı ve parlak görünebilir. Ve içindeki ses e, e derse ve sen ona kulak vermezsen önünde sonunda onun dediğine gelirsin.
I, ı mı? I ne be ya? I ne acaba? I ne abicim? Bildiğim kağlık be ya. Vallahi olmaz böyle bir şey.
Agalar biliyorsunuz ben Cuma'ya fazla katılan bir adam değilim. Şu katılışım da sayılı katılışlarımdan bir tanesidir. Ama bu çocuk harbiden haklı biliyor musun?
Hiç.
Geliyorsun bize burada borcum var diye ağlıyorsun ağlıyorsun dönüp duruyorsun. Ondan sonra gelen teklifi de hayır diyorsun ya.
Sevgili esnaf kardeşlerim, bir Viking atasözü vardır.
Para havadan gelebilir ama insan da topraktan gelir.
Ee?
Yani bizdeki karşılığı paranın ne önemi var? Mühim olan insanlık.
O şarkı sözü be ya.
Ben bu çakma Viking'e buradan bir tweet atabilir miyim acaba?
Buyurun.
Atıyorum. Ölsen. Keşke ölsen.
Bravo lan! Bravo be!
Selami kardeş, sen şöyle sınırın öte tarafına geç bakayım.
Ben zaten sınırlarım içerisindeyim birader. Sen benim ev kira uyandırayım ha.
O zaman kendi tarafında eşelen canım.
Konuşma lan.
Ha, biliyorsun Viking tarafım öldürür, Kayseri tarafım süründürür.
Ah be Şevkat Usta. Amma havalı olurdu be. Sette fotoğraf falan paylaşır. Of ya.
Ya Sanem de öyle pat diye gitti, konuşamadık bile.
Olsun olsun. Önemli bir eğitimmiş bu. Dünya çapında ünlü bir grup eğitim veriyormuş. Yani Sanem de aylardır böyle yedek listesindeydi zaten.
E ne zaman döner peki sence?
Vallahi bilmiyorum ama haberleşiriz. İlk eğitimler Tayland'da olacakmış. Sonra da adada inzivaya çekilecekmiş.
İyi, Tayland'a gitmesine sevindim. Ya modern doğu sanatı bu ara çok ilgimi çekiyor. Ona birkaç siparişim olacak.
Efendim kahveleriniz de geldi. Şöyle buyurun. Şevkat abi film teklif ettiler. yüz elli bin lira para vereceklermiş ya. E, muhabbetin başını kaçırdım. Ben hemen gidip devamını dinleyeyim.
Ay ne güzel. Hem hemen evlenirsiniz, borçlarını da öder.
Hadi inşallah.
Sen o bir çevir de çek lan.
Oo Şevkat Bey hoş geldiniz. Görünmüyorsunuz ya.
Biraz meşguliyet var da.
Hayırdır neyin meşguliyeti bu? Senaryo falan mı okuyorsun sen? Öyle bir şeyler duydum sana bir filmim gelmiş falan filan. Bu tarz söylemler dönüyor mahallede.
La arkadaş siz ne biçim insansınız la? İşiniz gücünüz yok mu oğlum sizin? Ya bütün her şeyi bıraktınız da ne yaptınız yani? İstihbarat teşkilatı mı kurdunuz? Dükkana dinleme cihazı mı yerleştirdiniz? Ne yaptınız? Kim yumurtladı? Mişo yumurtladı değil mi? Nerede o? Mişo!
Vallahi çok iyi fikir be ya. Bütün mahalleye böyle at çekeceksin. Oraya, buraya mikrofon. İlk benim haberim olacak. Çok güzel fikir. Bilgi çağındayız agacığım. Bilgi demek para demek. Ben bunu not alayım da unutmayayım be ya. İyi fikir.
Şevkat, kimin ne dediğini boş ver. Sen bu teklifi neden reddettin onu söyle.
Kardeşim yüz elli bin T L para vermişler ya. Borcu da ödersin, düğünü de yaparsın, evlenirsin lan. Manyak mısın oğlum sen ya?
Ya arkadaş ben anlamıyorum. Biz ne kadar da böyle her tuttuğunu meşhur etmeye, artist yapmaya meraklı memleketiz ya. Benim ne işim olur oğlum o artistlikle, oyunculukla, filmle falan ya? Ben yumurtacı adamım. Herkes bildiği işi yapsın, herkes öğrendiği işi yapsın ya. Ben satarım yumurtamı, mis gibi paramı kazanırım ya, o kadar.
Tamam abicim ya. Yumurta meselesinde bu sorun yok. Satarsın da. Ama hayat içinde de bu mangır çok önemli be ya. Niye böyle yaptın sen acaba bakalım?
Oğlum sizi de var ya adamdan saydık, geldik şurada laf anlatıyoruz. Sabah sabah vallahi asabımı bozdunuz, bırak ya.
Aa, siniri bozulmuş be.
Beğendiniz mi yaptığınızı? Ha? Niye kızdırdınız durduk yere?
Ya değil mi? Dünyanın en munis adamını biz kızdırdık Cuma'yla. Allah bizim cezamızı versin lan Cuma.
Ha, sinirleri bozukmuş. Vay efendim be ya. Sinire en iyi gelen şey paradır abicim, para. Vallahi sinir ilacından daha iyidir. Ben olsam parayı kabul ederdim. Şimdi ne oldu? Sinirim bozuk üstüme gelmeyin. Haydi bakalım yürü oradan be.
Adam haklı beyler. Dağılın.
Ah sevgilim, tebrik ederim. Çok iyi olmuş bu film işi.
Ya yok kız, öyle değil.
Ama öyle hemen kabul etmeseydin, bir senaryoyu okusaydın önce.
Ya yok, kabul etmedim zaten.
Heh, bak sözleşmeyi hemen imzalama, bir senaryoyu okuyalım. Belki değiştirmek istediğin bir yer var, ondan sonra imzalar.
Ya bir dur. Aa, kabul etmedim tamam, toptan reddettim. Bitti gitti yani.
Neden?
Ne demek neden? Ya artist miyim ya? Benim ne işim olur filmle milmle?
İyi olurdu ama yani bir sürü de para veriyorlarmış. Şu borcunu kapatırdın, şu omzundaki yükler biraz hafiflerdi. Ya benden de yardım istemiyorsun ki. Kendin çalışıp öderdin işte.
Yavrum, o iş benim bünyeme ters. Anlatabiliyor muyum? Tamam, ben o borç işini bir şekilde halledeceğim. Tamam, o iş kapandı, bırak.
Hep zoru seçiyorsun Şevkat.
Zoru seçmiyorum. Ben doğruyu seçiyorum. Benim doğrularım da maalesef kestirme yollara çıkmıyor. Bu kadar.
İyi.
Tamam ya. Asma öyle ben suratını.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.